Bütün parçacıklar vardı ama onlar bir araya gelerek bizim oluşumumuz söz konusu olmamıştı. İşte mesela şu binayı oluşturan bütün parçalar toprakta vardı ama bu bina yapılıncaya kadar onlar burada değildi, başka yerlerdeydi. <clears throat> İşte onun için ölü halindeydiniz. Yani sizinle ilgili herhangi bir bilgi falan yoktu yani. Bir bilgi belge yok. Yoktunuz yani. Sonra ne olur? فَأَحْيَاكُمْ, Allah size can verdi. Bu tıpkı işte yağmur yağıp yeryüzünde toprakla su karıştıktan sonra bitkilerin oluşması gibi bir şey. ثُمَّ يُمِيتُكُمْ, sonra Allah sizi tekrar öldürecek. Yani yine az önce okuduğum ayette olduğu gibi toprak olacaksınız. ثُمَّ يُحْيِيكُمْ, sonra size tekrar can verecektir. O tekrar can verildiğinde, yani topraktan tekrar diriltildiğiniz zaman ثُمَّ اِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, sonra Cenab-ı Hakk'ın huzuruna döndürüleceksiniz ve orada zaten hesaplar verilecek. Ondan sonraki durumu biliyoruz, ya cennete ya da cehenneme. Bu sebeple yani hiç kimse beden değiştirme durumunda olmayacak. Yani işte ruh oradan oraya göç etmiş, oradan oraya göç etmiş. Daha önceki derslerimizde Kur'an-ı Kerim'de reenkarnasyondan bahsediliyor demiştik. Evet, yani reenkarnasyon inancına sahip olanların iddiaları var. Allahü Teala o iddialarla ilgili iki tane, yani iki ayrı yerde ayet-i kerimeler indirmiş. Daha başka yerlerde de var da o çok daha detaylı bilgi edinmek isteyenler için bizim için o iki yer yeter. Birisi Casiye Suresi 45. sure. Kaç? 500. sayfanızı açın lütfen. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ اللّٰهُ عَلَى عِلْمٍ.
Kendi arzusunu kendisine ilah yapanı gördün mü? Ondaki bilgiye rağmen Cenab-ı Hak onu sapık saymıştır. Ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi. Allahü Teala onların kulakları ve kalbi üzerinde mühürler oluşturmuş. Yani onlar bu inançla devam ettikleri için bu inançlarının kuvvetli etkileri kulaklarında ve kalplerinde oluşmuştur. Ve ceale ala basarihi gışâve, gözünün önüne de bir perde oluşturmuştur. Kendi yaptıklarından dolayı. Femen yehdihi min ba'dillah efela tezekkerun. Ondan sonra, yani Allah'tan sonra onu kim, yani Allah onu yola gelmiş saymadıktan sonra kim yola gelmiş sayabilir? Çünkü kuralları Allahü Teala koyar. Siz kendinize göre şu adam cennetlik, şu adam cehennemliktir demenizin bir anlamı yok. Ve kalu, bu insanlar şöyle dediler. Ma hiye illa hayatuna dünya. Dünya hayatımızdan başka bir hayat yok. Yani siz öyle ahiret hayat falan, cennet, cehennem öyle şeyler yok. Yani şey yapıp da fuzuli cennetse de burası, cehennemse de burası, iyi çalışanlar cennet, zenginler cennette, <laughs> fukara cehennemde gibi. Ma hiye illa hayatuna dünya nemutu ve nahya. Şimdi bu işte burada esas şey burada. Nemutu, ölürüz. Bunu söyleyenler canlı insanlar değil mi? Ve nahya, tekrar hayat buluruz. Ve ma yuhlikuna illa dehru. Bizi helak eden, yani bizi öldüren zamandır. Yaşıyoruz, yaşlandığımız zaman ölüyoruz. Sonra tekrar diriliriz. Yani ruhumuz bu defa bir başka bedende devam eder. وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ وَمَا لَهُمْ بِذَٰلِكَ مِنْ عِلْمٍ. Aslında onların bu konuda herhangi bir bilgileri yok. İnhum illa yazunnun. Bunlar sadece tahmin yürütüyorlar. Herhalde böyle olur diyorlar. Onun için dikkat ederseniz reenkarnasyon iddiasında bulunan hiç kimse iddiasını ispat etme imkanı bulamıyor. Sadece bir tahmin yürütüyor. Bir de Mü'minun suresinin 37-38. Ayetlerini açın. 343. sayfayı. Şimdi bakın, o ilk ayeti okudum. Eminim ki bu konuda zihniniz tam rahat etmemiştir. Zihninize bir takım sorular oluşmuştur. Öyle de olması gerekiyor. Ama öbür ayet sorularınızın cevaplarını tamamen verecektir.
Evet. Burada şeyden başlarsak yok ve gâlel mele'ullezîne min kavmihi. Oradan başlarsak olay daha iyi şey yapar. Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle ilgili ayetler. 32. ayetten başlarsak daha iyi anlaşılır. Ve kâlel mele'ullezîne min kavmihillezîne keferû. Kavminden kafir olan önde gelenler şöyle dediler. Evet, kafir oldu ve kezzebu bilikâil âhire. Ahiret karşılaşmasını yalan sayıyorlar. Ya da ahiret karşılaşması karşısında yalan söylüyorlar. Bunlar şöyle dediler. Ve kezzebu bilikâil âhire ve etrafnâhum fil hayâtid dünya. Bu dünya hayatında da onları şımartmıştık. Yani onlar Allahü Teala verdiği bir takım nimetlerle adamlar şımarmışlar. Ma hâzâ illâ beşerun mislukum. Nuh Aleyhisselam için diyor, bu da sizin gibi bir adam yani, ne öyle. Onu o kadar da üstün görmeyin diyor. Ye'kulu mimma te'kulûne minhu ve yeşrebu mimma teşrebûn. Sizin yediğinizden yiyorlar, sizin yediğinizden yiyor, sizin içtiğinizden de içiyor. O da sizin gibi bir insan. وَلَاِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ اِنَّكُمْ اِذَنْ لَخَاسِرُونَ. Hele sizin gibi bir adama itaat edin, o zaman siz de kaybedersiniz. Şimdi bu adamlara sormak lazım ki siz böyle ey ileri gelenler, bu insanlar size itaat etmezse ne yaparsınız? Bize itaat etsinler de şeye itaat etmesinler. Nuh Aleyhisselam'a. Kafirleri müminlerden ayıran temel özellik şeytanın baştan söylediği ene hayrun min meselesi. Ben daha hayırlıyım. O da benim gibi insan şeydir. Ben mevki ve makam işgal etmişim. O zaman bana itaat etmeyin de ona itaat edin, görürsünüz. Size cezanızı veririm demiş oluyorlar. Eya'idukum, bunu size şunu mu söz veriyor?
Ennekum izâ mittum ve kuntum turaben ve izâmen ennekum muhracun. Yani şimdi size şöyle mi söz veriyor? Siz öleceksiniz, toprağa dönüşeceksiniz, kemikler haline geleceksiniz ve siz tekrar topraktan çıkarılacaksınız. Böyle mi? Heyhate heyhate lima tu'adun. Yani size bu size yapılmış olan bu şey ya heyha nerede olacakmış? Ah, öyle konuşuyor. Çok çok uzak, çok. Diyorlar ki işte burada asıl inançlarını söylüyor. İn hiye illa hayatüne dünya. Bizim şu dünya hayatımızdan başka hayat yok. Peki nemutu ölürüz ve nahya tekrar diriliriz. Bak ölüyor, tekrar diriliyor. Ve dünya hayatında, dünyada tekrar diriliyor. O zaman ne anlayacaksınız? Yeniden bir bedenle, yeniden bir insan olarak tekrar diriliriz. Burada transmigrasyon denen ruhun bir başka hayvanın vücuduna geçmesinden bahsedilmiyor. Tekrar insan, bu insanın bedeninden öbür insanın bedenine.